Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyorum. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Sen ben
Ee, arkadaş söyle söyle.
sen sola sağa yap, ben sola yapıyorum.
Tamam. Arkadaşlar önceki videomuzda e, yani videomda daha doğrusu öneri gelmemiş. Burak bana yazdı, gel Bed Wars oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Oynuyoruz. Pro değiliz arkadaşlar ama oynadığımız kadar oynaya, oynamaya çalışacağız. Kanka oha, ben gelmişim bile haberim yok.
Tamam. Tamam ya, iki elmaslı senin elmasa yol yapan var mı?
Yok.
Kırmızı yol yapma, kırmızı ortaya yol yapıyor.
Yok yok. Ama şey, ben bunlara yol yapayım.
Orta yol yapıyor kanka bu.
Kanka kırsana yolu. Onun arkasından sen kır. O gittikçe sen kır. Al işte kırmızı kırmızı geliyor.
Dur ben kırmızı yol yapıyorum.
Tamam. Ben base'deki şeyi açacağım. Ee, neydi o?
Ya kırsanıza.
Tuzağı açacağım. Aa, ya sıkışmış olmayayım ya.
Kır.
Allah olmaz yani. Aa, kırmızı düştü.
Ha düştü kanka.
Hızlı yol yapmaya çalışırken düştü. Yükseltiyorum ben bizim şeyi. Tuzağı.
Kanka bende de üç elmas var, atayım mı? Al gel buraya.
Ver kanka. Tamam. Bir tuzak daha açayım burada. Yorgun madenci.
Ha kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Aa, üç, üç. Kanka hepsi dörtlü bunların. Geliyor, sen onu vur. Ben şuradan bir tane kılıç alayım.
Abi şu yolu kırın ya.
Aynen, sen onun arkasından kırsana yolu. Şimdi bize gelecekler.
Şey, şey yün var mı? Yün, ay demişim. Makas.
Kanka gel makas ver ya da ben alayım kırayım ya.
Makas kaç?
Makas yirmi kanka. on yedi, on sekiz, on dokuz.
Evet.
Tamam ben kırıyorum.
Kanka sen al kır.
Ben kırıyorum.
Abi bizim Zunap iyi mi oynuyor kötü mü oynuyor hiç anlayamadım şu an.
Ben de anlayamadım. Ortadaki yolu kırıyorum şimdi. Aa, kırmızı geldi.
Abi bize geliyor.
Tamam dur. Gelemez gelemez.
Sarı da geliyor. Sarı da geliyor.
Oha oha, adam rekt atıyor. Oha, bir tane vuramadım. Bir tane vuramadım. Al o kırmızıyı. Aldın o kırmızıyı.
Sarı. Aa!
Tamam, bizim adam düşürdü. Okey. Ben acil ortadaki yolumuzu kırıyorum ya.
Abi kırın ya. Bu adam kafayı yemiş.
Önce biraz kaplayayım. Tahtayla.
Kanka sarı sarı geliyor mu bir baksana.
Aa, kırmızı geliyor. Hiçbiri gelmiyor.
Sarı da geliyor. Sarı da geliyor.
Oğlum kırmızı ikide bir bize gelip duruyor. Yandan yeşil mi gel? Yok, yeşil bizi zaten.
Tamam lan şey.
Sen onu tut. Tut onu.
Kanka ben şu an şey yapıyorum. Sen bak arada sıra bir sarıya.
Tamam, bakıyorum. Kırsana.
Beş.
Kırsana aynen.
O yanlışlıkla T N T bıraktı herhalde oraya. Gelsene. Demir kılıcım var.
Ben de alıyorum. Aa, üstten geliyor, bir T N T bırakıp şey yapabilir kanka, dikkat et. Aa, kazması var, kazması. Aa, geldi adam. Adam geldi. Adam geldi, helal.
Helal helal helal.
Tamam.
Abi ben kırmızıya kanka şu yolu kır ya. Yolu kır abi, yolu kır.
Aynen, sen makasın varsa yolu kır.
Makasım yok ama.
Tamam, ben kırarım yolu ya.
Var mı senin?
Var var, benim makasım var.
Tamam sen kır. Abi kırmızı bize satışacak. Satışıp duracak. Hadi abi hızlıca kır.
Dur kırıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu oyunda ben hiçbir zaman ortaya yol yapmam. Çünkü ortadaki millet hemen bize geliyorlar ya.
Kanka düşeceğim ben. Şu yukarıyı da kır da kanka.
Oradan gelmezler sanıyorsun. Tamam, şurada da dursun. Aa, yandan adam geldi sandım. Bizim adammış.
Kanka ben sarıya gidiyorum.
Git kanka, ben biraz base'i geliştireceğim.
Çünkü mavi de gidiyor sarıya. Sarı iki kişi. Biz Zunap'la gidiyoruz.
Tamam gidin. Ben base'de durabildiğim kadar duracağım. Zaten tuzağı açtım.
Bana, bana kazma lazım ya. Şu adamı atar mıyım ki?
Ama gelirse beni öldürebilir.
Geliyorlarsa söyle.
Tamam.
Aha büyülü. Kim yaptı? Selamünaleyküm. Ne yapıyor? Kanka adamların base'ine bakıp kaçtı.
<laughs> Bakıp kaçtın mı?
Evet. Şş, gelsenize lan.
Abi şunu kır ya. Kötü gözüküyor. Benim simetri hastalığım var.
Abi bana kazma lazım. Kazma olsa ben bunları kırarım. Ben kazma alayım yani şey gibi. Bu arada bunlar bize geri geri gelebilir.
Oğlum end taşı da yumrukla kırılmıyormuş ya.
Tam bize geliyor. Bekle sen bekle. Aa yolu kırdı. İyi mantık.
Aha. Böyle. Kanka bedimiz öyle bir kaplı ki şu anda. Görmen lazım.
Tamam. Şimdi böyle çok kaplama, yeter bu kadar. Biraz daha kaplayacaksan kapla yeter.
Bana ne lazım? Kazma.
Ya da bunu kırayım. Evet. Bizim adam bizi güçlendirdi. Ben şimdi on iki on dört varmış, güzel.
Abi her şeyimizi full yapın. Rahat oynayalım.
Aynen. Aynen aynen. Kanka e, mavi sarıyı bitirmeye çalışıyor. Maviye gidebiliriz.
Aa sarı kırıldı. Ben de kazma var.
Aa, maviye gidelim, maviye. Yürü maviye gidelim kanka.
Kanka maviye gidemeyiz ki. Ha dur ben sarıya gidiyorum. Oradan da mavi.
Yandan yolu yok mu? Kırmızıya bak.
Baksana mavi eledi abi. Mavi eledi.
Aynen, mavi güçlü o zaman.
Maviye gidiyorum kanka.
Maviye de... Aa, mavi iki kişi.
Maviye geliyor.
Mavi iki kişi. Hepsi iki kişi. Tamam ya, bu maç galiba bizim.
Kanka mavi geliyor.
O mavi de gitti. Bir tek kırmızı kaldı.
Tamam mavi yaptım. Mavi gitti biri. Mavinin biri gitti. Mavi gitti biri.
Tamam. Kırmızı.
Mavinin biri gitti.
Kırmızıya dikkat. Kanka şimdi full bize fokus atacak bunlar.
Kırmızı. Kırmızı iki kişi. Mavi ben birini öldürmeye gidiyorum. Diğerini öldürdüm. Birini daha öldürdüm.
Bunu nereye koyacağım?
Oo beni attı.
Buraya koy.
Attı.
Tamam, bir şey olmaz, sorun olmaz. Şunları şuraya koy.
Bu arada biz sarı mıydık? Yok değiliz. Mavi, mavi sarının base'inde.
Aa, korumamız için on lazım. Oğlum bizim adam ne yapıyor ya? Biz yolu kırıyoruz, adam yol yapıyor inadına.
Gitmedesi diyelim.
Aa, mavi burada. Maviyi ben öldürmeye çalışayım. Kanka elmasa gelsene. Benim bulunduğum adadaki elmasa.
Kanka şu an gelemem. Şu an tamam şimdi geliyorum.
Oradaki elmasları aldım. Ben şu maviye...
Ha bekle geliyorum.
İşte bu arkadaşlar, gördünüz mü? Mavi bitti kanka. Aa, kırmızı geliyor. Aha, kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor, Beyze dön. Çabuk.
Bu arada sekiz elmas var.
Oo, bizim adam kırmızıyı düşürdü. Versene bana elmasları.
Ben diğer elması da gideyim getireyim.
Tamam.
Oğlum biz bunları elmastan yapalım yol. Biz niye şeyden yapıyoruz ki? Elmastan yol yapalım.
Kanka elmastan yol e, şu an yapamayız da.
Ben, kanka ben bunları alttan bir yol yapayım. Ben bunları alttan bir yol yapacağım.
Tamam, sen onunla uğraş. Oh. Ben kazma falan alayım.
Bu arada üç elmas daha getirdim.
Ben kazma falan alayım.
Kanka üç elmas daha getirdim. Al. Attım buraya.
Oo, biri diamond mı oldu? Yok. Neyse. Attın. Tamam. sekiz tane. sekiz taneyle ne açılıyor burada ya? O ejderha.
Hmm, ejderha basmayalım. Kanka şey, yorgun madenci bastım. Bir tane daha yorgun madenci bastım.
Tamam, yorgun madencimiz full. Bizim adam öldürdü birini.
Bir tane daha yorgun madenci bastım. Kanka bunlar kıramayacaklar biliyor musun?
Diğer adam.
Yorgun madenci bastım full.
Kanka ben bunları alttan yol yapacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar beni göremeyecek bence.
Yap kanka. F beş ile git e, istersen.
Biliyorum F beş. Shift, shift basarak gidiyorum.
Oğlum daha neredesin?
Adamın opsi olmasa kıracaktım. Abu ben bunları kıramam o zaman. Dur bakayım ben bir şansımı deneyeyim.
Dur ben kırarım. Ben kırarım. Oğlum sen nereden yol yapıyorsun kanka?
Biri gelsin. Biri benimle gelsin yani.
Tamam.
Adamlar oyalasın ben de kırayım.
Ok. Ben bu adam bizim adamla gidiyorum kanka.
Sen git.
Dur.
Adamlar bize gelirse söyleyin ben base'e gideyim.
Bir bir tuzak açayım dur. Gidiyorum. Bir tuzak açayım şuradan. Ne tuzağı açayım?
Adamlar bu arada ortanın sahibi olun. Bunlar görünmezlik içebilir.
Ha. O zaman sadece bu.
Abu beni gördü bu. Beni gördü.
Aa bu da full. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şey basayım. Daha hızlı gelsin.
Kırmızı beni gördü de bize yok, buraya yol yapıyor. Atar mıyım?
Kanka nereden gördü? Ben anlamadım. Sen mavi tarafından mı yol yapıyorsun?
Kırmızı kırmızı. Bizim elmastan.
Oğlum ben seni hiç görmedim, bir şey söyleyeyim mi?
Umut!
Düşürdün mü onu? Orada.
Hayır düşer.
Oyala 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 geldim. Kırıyorum kırıyorum.
Aa beni attılar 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 beni. Beni attılar.
Aa tuzak koymuş, tuzak koymuş, tuzak koymuş. Aa biz bizim adamla gittik. Oha. Oha oha oha.
Adamlar bize geliyor olabilir kanka.
Yok ben kırıyorum. Aa kanka bir şey söyleyeyim mi? Kırdık. Arkadaşlar işte bu be. Aa bir tane daha var. Abicim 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 saygılar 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 saygılar. Tamam gitti bu da.
Aldın mı?
Kendimi kapatacağım, çık bir kendimi kapatacağım.
Tamam abi kırın kırın. Bizim, bizim Zunap hadi hadi Zunap. Zunap herkesi öldürüyor.
Yok kanka herkes öldürüyor, ben kırıyorum. La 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 git. Git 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 git. Aga ya.
Ah be.
Gitsene sen de hemen arkasından gitsene bizim adamın.
Ben de...
O öldürüyor.
Aa bizim adam öldü. Öldü.
Öldü mü aga be?
Diyorum abi. Set yapalım abi biz kendimize ya biraz. Aynen bende dört tane elmas var abi. Ben kendime set çekeyim mi? Sekiz tane oldu. Efe ben kendime set çekiyorum.
Bir altın versene ya. Hadi be. Ha sen adamsın be. Kanka bu takım arkadaşı çok iyi ya. Arkadaşlar çok iyi bir maç oluyor. Değil mi Burak?
Efe ben kendime set çekiyorum.
Kanka hayır çekme. İki tane bana ver.
Asist
Hayır çekme. Çekme please. İki tane bana ver. İki zümrüt versene.
altı tane var.
Görünmezlik içip gidip kıracağım.
Altı tane var. Şu an sekiz, sekiz tane vardı, altı tane şey kendim bir şey bastım.
Tamam. Çek kendini. Kanka bizim adam savaşıyor. Onu bir korusana. Bizim adamı koru. <gasps> Adam geldi, adam geldi. Siz buna bakın.
Tamam altın var.
Ben şey yapayım.
Tam buraya.
Kazmamı güçlendireceğim.
Ya abi gelsene, ne şaşırtıyorsun.
Üç altınlı.
Kanka ben basıyorum.
Abicim altınım yok. <gasps> La. Oğlum korkuyorum ya.
Bizi kırmıyor olmasınlar. Biri bede girmesin. İki kişi mi? Aynen aynen, bede bede kimse yok.
Oğlum bu ne kadar ya? Altı altın.
Aldık.
Kanka bana altı altın lazım. Aa. Oğlum bak harbi korkmaya başladım ben ha.
Tamam ben üç altın, üç altın, altı altın.
Kanka ben görünmezlik içip gidiyorum.
Tamam ben abi ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Görünmezlik içip mi?
Yo ben görünmezlik işleyeceğim. Normal geleceğim.
Tamam ben görünmezlik içtim. Gidiyorum.
Abi biz bunları hadi. Bende full kazma var. Sen kıramazsan ben kırarım.
Kanka beni görmediler, kırıyorum. Beni görmediler, kırıyorum.
Kanka arkanda geliyorlar, geliyorlar.
Nasıl? Oha oha oha.
Geliyor.
Abicim. Aa. Aa burada sıkıştım, burada sıkıştım, burada sıkıştım. Aga be.
Kanka,
Görmüyorlar sandım. Nasıl gördüler anlamadım ki.
aga ben base'leri değil de gördü beni şimdi. Aa bu
Aga ya ben tam kırıyordum ya.
Hadi vursana, vursana da. Kanka ben bunların tepelerindeyim.
Üç altın.
Gelsenize bey, hemen gelin. Yukarı çıkıyorum ben.
Dur. İki altın da alıp geliyorum kanka.
Kanka yukarı çıkıyorum, base'lerinin tarafından gidiyorum.
Kanka e, diamond kazma yaptım. Şey de aldım. Gidelim mi?
Oğlum ben bunların base'lerinin e, bedenin tepesindeyim hatta.
O T N T'in var mı be? Bir T N T'in olsa var ya.
T N T'm yok işte.
Kanka sen orada dur.
Geçsene.
Oyalı onu, ben aşağıdan giriyorum.
Aa altımı kırıyor.
Tamam sakin ol, ben aşağıdan giriyorum. La ben demir unuttum ya.
Ne kırıyor oğlum altımı?
Kılıç unuttum ben.
Gel kır oğlum kır. Ben seni atacağım şimdi aşağıya.
Tamam dur. İlk öldüreceğiz sonra oyalı.
Ve aa ben düştüm düştüm. Aa öldüm.
Oha oha benim tepeme kim indi? Tepeye çıkayım dur.
Hemen hemen hemen.
A Kanka öyle bir noobluk yaptım ki. Görmen lazımdı. Neyse neyse alacağız bir maçı be. Easy bunlar.
Abi T N T orayı açmamız lazım. Ben T N T alıp gidiyorum. Altın. Bir tane T N T yetmez.
Aga be.
Var mı Efe sekiz altın?
Kanka dur, bana biraz altın lazım.
Ben bir T N T aldım gidiyorum abi. Bunların yay yapmasına izin vermeyelim bu arada.
Kanka ben bir ortadan şey alacağım.
Kanka bu adam ortaya geliyor. Gel benimle beraber gidelim.
Tamam. A şey yapmayalım ama.
Golden al.
İkimizi de vurmasın.
Kanka yok. Kanka Golden Apple getirip bir de bizim adam gidiyor bunu.
Gitsin gitsin ne güzel. Aa, adam ortada.
Gel lan gel.
Bitir onu.
Gel lan gel lan gel lan gel. Efe bize geliyor Efe.
Yok yok gelemez. Tamam ben alırım. Tamam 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 tamam.
Efe ben kaçıyorum.
Ben bunu düşürdüm galiba. Tamam bitirdim. İki canı var. İki can ne? İki canla kaçarsın var ya.
İçinden geliyorum. Ben tepeye çıkacağım ama. Aga. Hadi hadi hadi.
Aldım. Var mı kanka üç altını? üç zümrütün ya.
Kanka hiç tüm yok.
Hiç zümrütün mü yok?
Ben şu an beni görmemiş olabilirler. Ben tepedeyim ha kanka. Ben tepedeyim. Ben tepedeyim.
Ben zümrüt alıyorum.
Tepede shift bastım gidiyorum ben. T N T atacağım.
Ben zümrüt alıyorum. Tamam üç zümrütüm var.
Da çok yüksek.
Bir tane kılıç alıp geliyorum ben. Şu base'ini alayım ya, fark etmez base.
T N T
Aa ben maviden onlara gidebilirim.
Bekleyin bir hüküm. Kanka ben şu an kırmızının tepesindeyim bu arada.
Gizlice. Ben gizlice bunlara gidiyorum. Biraz tutun yeter.
Bunlar görmedi. Bize giderlerse. Aa gördü gördü.
Arkadaşlar tarihi operasyona hazır olun. Bir tane gapple.
Gördü mü lan beni bu?
Bilmiyorum. Hatta biraz daha gapple alıyorum.
Görmedi. Efe kırıyorum.
Ba bana sal, bana sal, bana sal. Kırma, kırma.
Lan oğlum tuzak varmış, tuzak tuzak.
Bir şey olmaz bak şimdi ben.
Kanka bunlarda tuzak şeyi var ya. Bana Golden Apple lazım Efe. Canım hiç yok. Bana getirebilecek mi?
Kanka biz biz geldik. Biz geldik yardıma.
Ben alt, aşağı atlasam ölürüm.
Geldi adam geldi adam geldi.
<coughs> Ben aşağı iniyorum.
Kanka. Kırıyorum, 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 kırıyorum. Ya abim, abim. Ya bizim adam hani öldürüyordu ya. Aa kırdık. Tamam. Bitirin hadi. Arkadaşlar ben saldım şu anda. Bizimkiler bitirdi.
T N T bırakacağım oraya. Alın lan. Aha bizimki aa çok az canları var. Dalsam alır mıyım? Alamam. Çünkü benim de canım az.
Bizim adam öldü mü? Ölmüş.
Öldü öldü.
O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum.
Ben bunların base'lerindeyim. Gelin.
Kanka bak. Dur dur. Bana salsana, ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim.
Dur orada.
Hele bir gelsinler T N T at bir tane zümrüt.
Dur dur sen beklesene, beklesene orada.
Var ama buraya gelmen lazım.
Bak şimdi onları alev topuna boğacağım. Bak şimdi.
Kanka bak. T N T time.
Kanka dur. Dur dur atma, yapma. Sakın. Atlayıp öldürme.
Ölmedi ölmedi.
Bak şimdi ne yapacağım. O don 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 da dan da dan da dan da dan dan dan.
G G'sin kardeşim. Sen, ben öldüm. Ben öldüm mü?
Sen onu al. A, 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 a. O oha oha.
Umut, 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 Umut.
O. Tamam bizim adam aldı. Aldı.
Umut, Umut'un üç canı vardı. Benim canım azdı ya. Ben Golden Apple alıp bunları öldürürüm.
Bak şimdi. Aa, işte bu arkadaşlar.
Kazan.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi e, ve abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.